Merhabalar, Okul Zil programının kurulumuyla başlıyorum. Sitemizden indirdiğimiz kurulum dosyasını çift tıklayarak kurulumu başlatıyorum. Next. Bu adımda seri numarası girmem gerekiyor. Şimdi kurulum alanında program files seçersek bazen bilgisayarınızdan kaynaklanan yazma izinleri hatası olabiliyor. Bu yüzden ben buradan sorun yaşamamak için programı D sürücüsüne kuruyorum veya belgeleri de kurabilirsiniz. Bu şekilde seçtikten sonra devam ediyorum. Create Desktop Icon masaüstü simgesi oluşturacak. Next diyerek devam ediyorum. Programımız kuruldu. Masa üstüne simgemiz geldi. Simgeye çift tıklayarak programı çalıştırıyorum. Programı Windows onda çalışır şekilde ayarladım. Yeni bir sürüm. Ayrıca zaman kısıtlaması yok. İstediğiniz kadar zil saati ve zamanı ekleyebiliyorsunuz. İşte Cuma günü için ayrı bir program oluşturabilirsiniz. Cuma namazı için. Diğer günler için farklı ders saatleri, zaman çizelgeleri tanımlayabiliyorsunuz. Bir sonraki dersimizde zil kayıtla başlayacağız.